Ekonomik veri bakımından sakin sayılabilecek günde yurt dışı piyasalarda pozitif görünüm devam etti. Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin'in enflasyonda kaydedilen son gelişmelerin devam etmesi durumunda Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı ancak enflasyonun %2 hedefine doğru gerilediğini görmek istedikleri yönündeki açıklaması piyasada olumlu yorumlandı. Nasdaq 100 rekor tazelerken S&P 500 de Ocak 2022'deki zirvesine doğru hareketliliğini sürdürdü. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün tamamı günü primle tamamladı. Petrolde yaşanan yükselişe paralel olarak enerji sektörü %1.22 primle en güçlü sektör olurken onu %0.92 primle iletişim hizmetleri ve %0.91 primle ham madde takip etti. %0.22 yükselen temel tüketimse görece geride kaldı. Dow Jones Endeksinde de 9 sektörün tamamında yükseliş kaydedildi. %1.34 yükselen finansallar en güçlü sektör olarak öne çıkarken onu %1.31 primle enerji ve %1.24 primle ham madde sektörleri takip etti. Dünü %0.31 primle sonlandıran İngiltere FTSE 100 Endeksinde 11 sektörün 10'unda değer kazancı yaşandı. %1.27 yükselen ham madde en güçlü sektör olurken onu %1.01 primle isteğe bağlı tüketim takip etti. %0.21 gerileyen sağlıksa yükselişi sınırlayan sektör oldu. %0.56 değer kazanan Almanya DAX endeksinde 10 sektörden 7'si günü primli tamamladı. Sanayi %1.34, gayrimenkul %1.01 yükselerek en güçlü sektörler olurken, iletişim hizmetleri %0.26 kayıpla en çok değer kaybına uğrayan sektör olarak dikkat çekti. Ekonomik veri takviminde Euro bölgesi Kasım ayı enflasyonu aylık bazda %0.5 düşüş beklentisine karşın %0.6 düşerken yıllık bazda %2.4, çekirdekte ise %3.6 ile beklentiyi karşıladı. Amerika'da konut başlangıçları %0.9 gerileme beklentisine karşın %14.8 artış gösterdi. İnşaat izinleri ise %2.2 beklentisine karşın %2.5 geriledi. Bugünkü ekonomik takvimde İngiltere enflasyon verileriyle Amerika mevcut konut satışları ve tüketici güveni öne çıkıyor. Japonya Merkez Bankası faiz kararı, Fed ve Avrupa Merkez Bankası üyelerinin açıklamalarıyla beraber Avrupa'da enflasyon verilerinin son hali ve Amerika konut başlangıçları verisi gün içerisinde takip edilen veriler olarak öne çıktı. Japonya Merkez Bankası beklentilere paralel olarak hem faiz oranlarında hem de getiri eğrisi kontrolünde değişikliğe gitmezken dolar Japon yeni paritesi %0.80 primle işlem gününü 144 seviyesine yakın sonlandırdı. Yen, G10 para birimleri arasında dolara karşı değer kaybeden tek para birimi olurken, Japonya Merkez Bankası'ndan gelecek olası faiz artışı beklentisinin ortadan şimdilik kalkması yenin değer kaybında önemli bir etken. Hem Fed hem de Avrupa Merkez Bankası üyelerinden gelen olası faiz indirimlerinin başlangıcı ile ilgili temkinli açıklamalarsa fiyatlamaları değiştirmedi. Dolar endeksinde geri çekilme devam ederken endeksin 102 psikolojik sınırından destek almaya çalıştığını görüyoruz. Emtia paraları dolara karşı en çok değer kazanan para birimleri olurken Yeni Zelanda doları dolar paritesi 0.6270 seviyesine test ederek Ağustos başından beri görülen en yüksek seviyelere ulaşmış oldu.
Avustralya Merkez Bankası'nın son toplantısının tutanaklarında görülen şahin sinyaller, emtia para birimlerinin yükselişinde önemli yer tutuyor. Euro-dolar paritesi ise %0.50'ye yakın primle 1.0980 seviyelerinden işlem görmekte. Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayarak başladığımız işlem gününde piyasalara Fed üyelerinin konuşmaları da yön verdi. Japonya Merkez Bankası beklentilere paralel olarak hem faiz oranlarında hem de getiri eğrisinin kontrolünde değişikliğe gitmedi. Japonya 10 yıllık tahvil getirisi, faiz kararı ve sonrasında başkanın konuşmasıyla beraber %0.67 seviyesinden %0.6450 seviyesine gelirken işlem gününü %0.62 seviyesinde sonlandırdı. Fed başkanlarından Bostic, faiz indirimi için aceleci olunmasını gerektirecek bir durum olmadığını söylerken hem Fed vadelilerinde hem de Amerikan tahvil getirilerinde önemli bir değişiklik olmadı. Fed vadelilerine göre Mart ayı toplantısında ilk faiz indirimi hala fiyatlanırken 2024 sonuna kadar toplam faiz indirimi fiyatlaması 150 baz puana yaklaştı. Amerikan tahvil getirilerine baktığımızda da 10 yıllık tahvil getirisi %3.92 seviyesinde işlem görürken 2 yıllık getiri %4.44 seviyesinde. Bugün Amerika hazinesinin yapacağı 20 yıllık tahvil ihracında oluşacak getiri ve ihraca gelecek talep fiyatlamalarda etkili olabilir. Dün İngiltere hazinesi 10 yıl vadeli ihraçta yaklaşık 3 milyar sterlin borçlanırken ortalama getiri %3.74 oldu. Önceki ihracın getirisi ise %4.10 seviyesine yakındı. Avrupa genelinde alıcılı seyir takip edilirken İngiltere 10 yıllık gösterge tahvil getirisi yaklaşık 4 baz puan gerilemeyle %3.64 seviyesine geldi. Fransa ve Almanya 10 yıllık getirilerinde de yaklaşık 10 baz puanlık geri çekilmeler vardı. Avrupa Merkez Bankası üyelerinden gelen faiz indirimlerinin çok kısa sürede başlayacağına dair açıklamalar Fed üyeleriyle paralellik gösteriyor. Türkiye'de ise 5 yıllık CDS 290 seviyesinin hemen altında işlem görmeye devam ederken getiri eğrisinin herhangi bir vadesinde önemli bir değişiklik gözlenmedi. Perşembe günü yapılacak Merkez Bankası toplantısı önemli olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.